Dermatoloji uzmanı Dr. Nagihan Sahillioğlu bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Aslında biz hep güzellik, estetikten dem vururuz. Her zaman da hanımların, beylerin en çok merak ettiği konuların başında da güzelleşme ve estetik duruş gelir.
Evet.
Ama bir de bunların yanında dermatolojik bazı tedavilerle güzelliğin gölgelendiği durumlar oluyor. Akne bunların başında geliyor.
Evet.
Siz akne konusunda hatırı sayılır çalışmalarla öne çıkan bir isimsiniz.
Evet, çok sağ olun.
Yoğun temponuza rağmen kırmadınız bizi, geldiniz. Akne tedavisinde siz ne gibi bir tedavi yaklaşımı sergiliyorsunuz?
Öncelikle akne, hani halk arasında bilinen ismiyle sivilce hastalığı toplumda çok sık görülen bir dermatolojik kronik bir problem. Bilimsel çalışmalarda da toplumun %80'inin hayatının belli bir döneminde bu hastalıktan muzdarip olduğu belirlenmiş. Tabii bize yaş grupları çok farklı aralıklarda gelebiliyor. Ergenlik döneminde gördüğümüz tabii ki hasta sayısı daha fazla ama erişkin aknesi diye sınıflandırdığımız böyle 25 yaşından sonra da gördüğümüz hasta popülasyonu özellikle son yıllarda oldukça arttı. Tabii çok farklı tipleri oluyor. Hasta bize geldiğinde ayrıntılı bir değerlendirme yapıyoruz. İşte aknenin tipi hafif mi, orta derecede mi, yoksa ağır formu mu? Hastamızın mevcut ek bir altta yatan hastalığı olabilir mi? O açıdan da değerlendiriyoruz. Bazı endokrin problemler buna sebep olabilir. Ya da işte hastanın kullandığı belli kozmetikler, yanlış ürün seçimi buna neden olabilir. Belli ilaçlar da akneyi, sivilceyi arttırabiliyor. Bu açıdan ayrıntılı bir değerlendirme yapıyoruz. Tedavide çok çok farklı seçeneklerimiz mevcut. Sürme kremler olabilir ya da bazı cihazlardan faydalanabiliyoruz. Ağızdan desteklediğimiz bazı akne hastaları da var. Tabii burada hastalar biraz hızlı yanıt tercih edebiliyor. İşte daha hızlı bir sonuç almak isteyebiliyor. Bu durumlarda da kullandığımız belli protokoller var. Aknelan da bunlardan bir tanesi. Gerçekten hastanın hızlı bir şekilde bu lezyonlarını söndürdüğü için klinikte oldukça sık tercih ettiğimiz uygulamalardan bir tanesi.
Bu bir set halinde uygulanan
Evet.
birçok başlık bir sette toplanmış anladığım kadarıyla.
Evet, aynen öyle. Şöyle anlatayım. Hastamız bize geldi. Ayrıntılı değerlendirmesini yaptık. İçinde işte belli solüsyonlar var, belli bir maske uygulaması var. Aşama şöyle gerçekleşiyor. Hastamızı cildini güzelce arındırıyoruz. Maske formuna uygun bir hale getiriyoruz. Devamında çok güzel içeriğe sahip patentli bir ürün var. Onu cildine uyguluyoruz ve aknenin şiddetine göre belli bir müddet bekletiyoruz. Bazı hastada 3 dakika, belli hastalarda daha fazla olabilir. Daha sonrasında nötralizan bir sprey uygulaması var. Bunun da uygulamayı sonlandırıyoruz.
Yatıştırıcı bir yine solüsyonumuz var. Onu uyguluyoruz. Hasta gayet kolay bir şekilde sosyal hayatına devam ediyor. Çok fazla bir aşırı kızarıklık olmuyor. Belli seanslarla da bunu tekrarlıyoruz. Eğer hastanın hafif bir orta şiddette ya da bir aknesi varsa genelde 3 ya da 4 seans yeterli oluyor. Ama daha ağır bir formdaysa seans sayısını buna göre arttırıyoruz. Seanslar aralığı şöyle diyebilirim. Ortalama hani bazı hastada 10 günde bir, bazı hastada 3 haftada bir yapıyoruz. Oldukça böyle sonuçları tatmin edici. Hani ne açıdan daha seçilebilir? Biraz daha hızlı yanıt isteyen hastalarda ve rekürensleri de, yani tekrarlamaları da engellediği için oldukça güzel, beğendiğim akne tedavilerinden bir tanesi.
Peki ciltte tahriş yaratan bir görüntüsü var mı akne planın?
İlk uygulama sırasında hastada hafif bir kızarıklık oluyor ama çok hızlı geriliyor. Gerçekten böyle 1-2 günde o hızlı bir şekilde geriliyor ve cildi de yatışmış oluyor.
Geçiyor.
O açıdan da hasta uyumu yüksek bir uygulamadır.
Bir yaş kriteri var mı burada akne tedavisinde?
13-14 yaşından itibaren her yaş grubunda kolaylıkla uygulanabilir.
İtibaren
Bazı hastalarımız ağızdan tedavilere mesafeli oluyor ya da yan etkileri nedeniyle bu ilaçları kullanmak istemeyebiliyor. O hastalarda da gerçekten güzel bir alternatif. Bazı hastalarımız da sürme tedavilere çok dirençli. Hani zaten geliyor kliniğe, çok fazla ürün denemiş, çok fazla krem tedavisi almış, yorgun bir cilt. O hastalarda özellikle tercih ediyorum. Daha kolay, daha kısa yanıt alabiliyoruz.
O zaman yaş itibariyle, tercih ettiğiniz yaş itibariyle 12-13 yaşından itibaren kullanılabilen akne sorununda ve hızlı çözüm gereken türdeki
Evet. Evet.
ergenleri de kapsıyor
sınav
Tabii.
hocam o zaman.
çocuklarında bir
Evet, evet,
Aynen öyle.
sınav anne babaları
o yüzden sorduk.
Gerçekten öyle.
olarak
Olarak soruyoruz.
<laughs> Değil mi?
burada çok önemli bir tedavi seçeneğini öne çıkartmış oluyorsunuz.
Evet.
Evet.
Gerçekten öyle.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. O yaş grubunda hakikaten yani sosyal ve psikolojik açıdan da çocuklarımız çok etkileniyor. O mesajı da vermek isterim. Hani akne kendiliğinden geçen bir hastalık değildir.
Değil, evet, çok doğru.
Özellikle işte ergenlik döneminde öyle bir yanlış algı var. İşte bu dönem geçsin geçer ya da evlenince geçer. Böyle bazı
Geçer.
Evet.
hastalardan duyduğum cümleler oluyor. Tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Çünkü tedavi etmediğimiz takdirde hakikaten ciltte skar dediğimiz izleri bırakabiliyor ya da leke bırakabiliyor.
Ömür boyu da o izleri taşımak
Tabii,
Evet,
maalesef o birey için.
aynen öyle. Mutsuz oluyorlar.
tekrarlayabiliyor, tabii.
O açıdan hiç gerek yok. Daha en başlarındayken tabii bir dermatoloji uzmanı kontrolünde bu tedavilerin olduğunu bilmeleri bizim için iyi bir alternatif.
Hocam çok sağ olun.
<laughs> Ben çok
Çok teşekkür ederiz
Dilinize sağlık.
teşekkür ediyorum.
Nagihan Hocam.
Çok
Çok güzel
Buraya kadar geldiniz,
sağ olun.
bilgiler verdiniz.
ayağınıza sağlık.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Özellikle akne sorunu çeken ekranları başındaki genç izleyicilerimiz için bir tedavi seçeneğinin olduğunu, hızlı bir çözüm olduğunu dile
Evet.
Güzel bir bilgi.
getirdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
<laughs>
Evet sevgili izleyicilerimiz, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki konumuz medikal estetik hekimi operatör doktor Nurdan Leylek. Hep birlikte izliyoruz efendim.